Sevgili seyirciler, geçtiğimiz günlerde Bodrum'da alınan yenilgi üzerine yönetim İlker Püren'in görevine son verdi. Gelişmeleri yine her zaman olduğu gibi söz Sakaryaspor Müdürü Şenol Çivicik'ten alıyoruz. Sakaryaspor'da neler oluyor Şenol?
Ya geçen konuştuğumuzda söylemiştim ben Bodrum maçındaki o yenilgiden sonra teknik direktör değişikliği bekliyorum diye. Yönetim de beklentimize karşılık verdi. İlker Püren'le yolları ayırdı. Sonuçta 8 maçta 4 galibiyet, 4 yenilgi. Aslına baktığın zaman yani hedefi ligde kalmak olan bir takım için 12 puan kötü değil ama İlker Püren'in bizim şehrimize kimyası uymadı. Ne oyun olarak, ne mantalite olarak, ne de kendi beklentisini sahaya sergileme olarak hiç yani taraftar memnun edecek bir performans göstermedi. Bu da Bodrum maçında ortaya çıktı sonuçta. Bir yerde patlayacağımız belliydi bu oyunun ters gideceği. Bodrum önünde hem kötü oyun hem farklı yenilgi sonu hazırlamış oldu.
Peki şimdi gelen hoca da Hatay Spor'dan geldi herhalde, doğru mu?
Evet, son Atakaş Hatay'da çalıştı.
Ama Hatay'ın durumu da ortada. Yani bu hocanın bu şehre uyum sağlayacağını düşünebilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim, yani Süper Lig'de oynuyor Hatay. 6 maça çıktı Serkan Özbalta. Orada bir puan alabildi sadece ama tabii hani biz teknik direktör değiliz ama sanki Süper Lig'de gördüğüm kadarıyla Serkan Hoca'ya bir tık bir gömlek üst geldi gibi oldu. Yani İlker Püren yani bu ligde olabilir.
Üst geldi. Belki bu şeyde, bu bizim ligde başarılı olabilir.
Ankara Keçiörengücü'nde bir başarılı bir performans sergiledi. Zaten şu an bizim yönetim de Ankara Keçiörengücü modeli izliyoruz yani. Orada genç oradan çıkmış. İşte Serkan Özbalta'nın oradan başlaması, İlker Püren'in orada çalışması. Sanki Ankara üzerinden Keçiörengücü bağlantılı hocalarla çalışıyoruz şu an.
Peki Özbalta ile bu hafta ilk maça çıkacak mı Özbalta? Antrenmanlara katıldı mı, katılacak mı?
Bugün ilk idmana çıkacak. Dün imzayı attı. Tabii takım başına sahaya çıkacak. Bu ligi bilen, geçen sene Altay'da sportif direktörlük yaptı. Bir önce Manisa FK ile ikinci ligde şampiyonluk yaşamış. Keçiörengücü'yle şampiyonluk yaşamış. Yani 4 yıldır teknik direktörlük yapan ama bu sürece 2 tane şampiyonluk sığdıran bir isim.
Peki. Başarılar dileyelim biz kendisine.
Aynen, başarılar dileyelim.